Ramazan ayına giriyoruz. Oruç başlayacak. Nasıl daha rahat orucumuzu tutabiliriz?
Evet, maalesef bazen ilk 3 gün, 4 gün insanlar böyle sersem sepelek çok zor geliyor, tutamıyorlar.
Evet. İlk günler biraz ağır geçebilir.
Aygın baygın oluyor çünkü insan vücudu glikozu yani şekeri yakarak enerjiye dönüştürmeye uygulanmış yani vücudu yapısı, o dokusu itibariyle.
Evet.
Bir kişi 14 saatten fazla aç kalırsa vücudumuz glikozu yakarak enerjiye dönüştürmeden hemen ne yapıyor? Ketojenik diyete geçiyor. Yağları yakarak enerjiye dönüştürmeye başlıyor. Bünyemiz de yağları yakarak enerjiye dönüştürmeye ilk etapta alışık olmadığı için ne oluyor? Baş ağrısı, bulantı, yorgunluk, halsizlik, dermansızlık oluyor. Bünye alıştığında 2-3 gün sonra oruç tutmak kolay oluyor. İşte oruç tutmakta zorlananlar için spirulina
Spirulina, evet.
1 gramı 5 kilo sebze ve meyve bedel. 1 gramı. 94 çeşit mineral içerir. 94 çeşit. 22 çeşit amino asit içerir. Dünyada hiçbir gıdada, sebzede, meyvede, bitkide, şifalı bitkide 22 çeşit amino asitin hepsi birden yoktur. Hiçbir. Sadece spirulina'da var.
Peki bu doyurucu bir şey mi? Yani bunu aldığımız zaman tok tutma özelliği var mı? Hani hissetmiyorum.
Açlık hissetmiyorsun.
Harika.
İftarda, sahurda iki tane, alışkın olmayanlar birer tane, ben ikişer tane alıyorum.
Evet.
İftarda, sahurda hiç aklıma gelmiyor.
Siz çünkü zaten bir hani Ramazan dışında da bir kahvaltı yapıyordunuz. Bir de akşam yemeği değil mi? Yok, tek tek besleniyordunuz.
Tek otofaji akşam.
Siz tek öğün besleniyordunuz. Tamam.
Akşamdan akşama.
Spirulina'yı kullanıyorsunuz o zaman.
Yani eskiden, şimdi ilk başladığımda otofajiye yorgun hissettiğim zaman kendimi sabah akşam öğlen bir iki kapsül yutuyordum.
Hı hı.
Otofaji kolay geçiyor.
Şimdi vücudunuz alıştı zaten.
Ama şimdi vücut alıştı mı kolay geliyor. Artık iki öğün hiç gerek duymuyorum.
Ha, Ramazan'da da ilk günler biraz vurur ama spirulina ile toparlayıp siz, evet, sizin için fark etmiyor.
Yemek mi? Zaten ben alışkın olduğum için benim için fark etmiyor. Alışkın otofajı yaptığım için. Şimdi vatandaş iftarda, sahurda birer tane spirulina alırsa 94 çeşit mineral, 22 çeşit amino asit içeriyor.
Evet. Harika.
2000 çeşit enzim içerir. 2000 çeşit. Yani anne sütüne eşdeğer tek gıdadır.
Hmm.
Buna astronot gıdası denir.
Hah, astronot gıdası, tamam, evet.
Uzaya giden astronotlar yanlarında tencere, tava, et, balık, tavuk, sebze götürecek halleri yok.
<laughs> Yemek götüremedikleri için.
Çünkü adam orada 6 ay kalır. 6 ay ne yiyecek?
<laughs> Onlar günde kaç tane içiyorlar orada hani uzayda?
Yani ihtiyacına göre alabilir. Sorun değil. Günde 3 defa ikişer tane, 3 defa üçer tane kullanabilir.
Hmm. Yani bir şey yemek isteği duymuyorlar.
Sorun değil. İstek duymuyor. Zaten vücudun ihtiyacı olan her şey içerisinde var.
Peki hani içinde o kadar çok fazla zengin ki ha.
B1, B2, B3, B6, B12, K vitamini, A vitamini, omega 3, 6, 9.
Oo. Peki bazı bünyelere fazla gelmez mi sizce İbrahim Bey? Bir yan etkisi olur mu?
Hayır gelmez. Ispanak yediğinizde yan etkisi oluyor mu? Fazla ihtiyacınız olanı alıyor, ihtiyacı olmayanı atıyor.
Ama şimdi oturup da bir tencere yiyemeyiz mesela.
Posa.
Bir tabak yiyoruz.
Ama bu öyle değil. Tabii ya, bu öyle değil.
Ha.
Bu 5 kilo, 1 gramı 5 kilo sebze ve meyveye bedel. Mesela fazla yuttunuz.
Evet.
3 defa 3. Yani 9 kapsül aldınız, ne olur? Fazlasını atıyor vücut.
Hı hı.
Doğal olduğu için. Yani depolamıyor. İçerisindeki şu şu vitamini depolayayım, öyle bir şey yok. Bazı depolanması gerekenleri depoluyor, ihtiyaç olmayanı atıyor.
Hı hı.
Herhangi bir yan etkisi yok. Şimdi bu Çernobil atom reaktöründe kazasından sonra 10 binlerce çocukta antral gastrit oluştu. Yani midesi yanmış gibi kavruldu, cascavlak yandı.
Hı hı. Hmm.
Yani kimyasal bir maddeyle mideyi yakmak gibi.
Evet.
Her şeyi denediler. Hiçbir şey iyileştirmedi mideyi ve spirulina denediler, hiçbir şey kalmadı.
Aa, çok iyi.
Radyoaktif yanmayı önledi. Radyoaktif, o radyasyondan meydana gelen Avrupa'da, Ukrayna'da, Rusya'da binlerce çocuğu spirulina ile tedavi edebildiler.
Faydası da çok yani. Bunu da anlamış olduk.
Tabii. Spirulina ile ilgili yazarlarsa PubMed'de, Google'da çok detaylı bilgi var.
Spirulina, evet. Benim de çok, siz ilk anlattığınızdan beri benim de çok ilgimi çeken bir şey.
Spirulina dediğin zaman ha bizim üretmiş olduğumuz spirulina sadece bu spirulina içermez. Şimdi mesela bu saf spirulina.
Hı hı.
İçerisinde herhangi bir bitki ekstraktı yok.
Onun içinde?
Burada ise Panax ginseng.
Hmm.
Panax, Panax damar açar, kalbi güçlendirir falan filan diyorlar ya.
Evet.
Bu aslında halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik için enerji verir.
Hı hı.
Ginseng enerji verir.
Evet.
Güneydoğu Asya'da Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde 40 yaşından sonra herkes kullanır. Ginseng.
Çünkü vücut da cinsenki üretmiyor değil mi? Vücut üretiyor mu? Yoksa dışarıdan mı alıyoruz sadece?
Enerji veriyor bu.
Hı hı.
Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk. Ginseng, Panax. Bu havuç gibi bir kök.
Hı hı.
Bitki kökü. Grimsi pembe bir rengi var. <clears throat> Üzüm çekirdeği ekstraktı çok yüksek oranda resveratrol içerir. Resveratrol kansere karşı bile etkili, bağışıklık sistemi güçlendiriyor.
Hı hı.
T hücresini, B hücresini, makrofaj hepsini harekete geçiriyor. Çoban çökerten var. Tribulus testosteris. Eskiden sporcuların enerji. Mesela yarım saat spor yapıyor, adam yoruluyor, halsiz, dermansız devam edemiyor. Çoban çökerten kapsülü yuttu mu 2 saat, 3 saat spor yapıyor. Enerji verir. Tribulus içerir. Çoban çökerten kökü. <clears throat> Maka içerir. Yani çok farklıdır. Gencin birisi bizden sporunu almış, kullanmış.
Evet.
Kendimi çok iyi hissediyorum ama biraz paralı, şeyli, maliyetli. Ben bunu kilo kilo alacağım spirulina dedi.
Hı hı.
Gitmiş tozunu almış.
Sonra?
6 hafta kullanmış, ya hiç etkisi yok.
Aa, siz çünkü başka şeylerle karıştırıyorsunuz.
Dedim ki bizim hiçbir ürünümüz sadece bir bitki ekstraktından oluşmaz.
Değil. Evet.
Hepsi fortedir. Forte demek geliştirilmiş, güçlendirilmiş. Mesela ben eskiden inşaatta çalıştım biraderlerin, abimgilin yanında. 6. kata yük taşıyorsun. 50 kilo mesela çimento taşıyorsun. Makarayla taşınıyordu eskiden. Makara, bir tane makara varsa dişlide o yukarı yük taşırken 50 kiloluk güç lazım.
Hı hı.
5 tane dişli olursa makarada 5 tane 10 kilo yeter. 10 tane olursa 5 kiloluk güçle 50 kilo yük taşıyabilirsin. Buradaki teknik de aynı onun gibi. Burada mesela sadece spirulina olursa etkisi %20, 25, 30 olur. Ama buna ginseng, efendim çoban çökerten, üzüm çekirdeği, maka vesaire ilave ederseniz ne olur? Etkisi %100'lere katlanır.
Hmm.
Güçlendirir. Birbirini tamamlayıcıdır. Fakat bu birbirini tamamlayıcı bitki ekstraklarını birleştirip bir araya getirip katabilmek için bu Tarım Bakanlığı tarafından yayınlanan pozitif listedeki bütün bitkilerin özelliklerini bilmeniz lazım. Bilmiyorsanız giremezsiniz. Riskli. Onun için bir profesör doktor kalkmış diyor ki iki bitkiden fazla bitki karıştırılmaz.
Hmm.
Niye karıştırmıyor?
Heh.
<laughs> Çünkü bilmiyor. Yani bitkileri detaylı bileceksin ki özelliklerini. O zaman risk yok. Mesela şişkinlik oluyor, gaz oluyor. Midesinde, bağırsağında vatandaşın ne yapmak gerekir? Kimyon, rezene, anason, kakule, kekik, papatya katabilirsin. Hiç sorun değil. Ama hiçbir bilgin yoksa hiçbir şey katamazsın. Bakar kalırsın.
Evet, aynen öyle. Evet.
Yani profesör olmuş iki bitkiden başka bitki katılmaz. Avrupalı nasıl yapıyor peki? Amerikalı nasıl yapıyor? Orada da mesela Almanya'da çok meşhur bir firma vardı. Bu firmanın başına Amerika'dan bir CEO getirdiler.
Hı hı.
Yönetici.
Hı hı.
200 yıllık firma, 200 yıllık çalışmaları, klinik çalışmalarını adam çöpe attı. Mono'ya geçti. Yani spirulina sadece spirulina, moringa sadece moringa kattı. Ne oldu? Onu ebem de üretir. <laughs> Telefon edersin, dersin ki bana şu kadar ekstrak gönder, gönderir, fabrikaya gönderirsin, üret, üretir. Mono'yu herkes üretir. Forte'yi üretmek iş. Birbirini tamamlayan, güçlendiren. Mesela şimdi korona.
Evet.
Vatandaşa sen ekinezya, Afrika sardunyası, kekik, kortisep, efendim, çam kabuğu ekstraktı, bunları bir araya getirip de bir ürün üretebilirsen SARS, MARS, korona falan filan hiç önemli değil.
Hı hı.
Bağışıklık sistemi güçlendirdiğin zaman T hücresi, B hücresi, makrofaj yapısını harekete geçiriyorsun. Ama sadece bir üründen olursa ne olur? Etkisi o kadar olmaz.